Kuzey? Kuzey ne oldu? Bir şey mi var?
Yok bir şey. İyiyim.
Babacığım. Baba.
Oğlum.
Baba. Seni çok özledim.
Oğlum.
Bu altınlar da nereden çıktı? Kimin bunlar?
Hadi oğlum, kapıyı kapat. Çabuk.
Yanlış yaptın Kuzey. Şerefsizlik yaptın.
Bekir abi ne oldu?
Ver şunu Kuzey.
Hah?
Konuşmamız nasıldı Bekir, unuttun mu?
Biz yiyemiyoruz, siz yiyin mi diyeceğiz? Ben her şeyi göze aldım.
Mapus damına yollanıp da karımı çocuklarımı bırakamam ben. Devletin vereceği pay neyse razı olalım.
Kafayı mı yedin sen Kuzey? Bu kadar altın devlete mi verilir ha? Biz bulduk, bizim olacak. Yarısı senin, yarısı benim.
Feriştah gelse vermem. Yarın sabah gidip jandarmaya teslim edeceğim.
Kuzey! Yeter be! Bu işin peşinde yıllarım gitti. Ver o torbayı bana!
Bekir abi yapma.
Çekil Fatma!
Fatma, Bekir, bırak o tüfeği. Delirdin mi sen?
Arkadaş markadaş dinlemem, gebertirim seni.
Beni vuracaksın ha? Çocukluk arkadaşını. En iyi dostunu vuracaksın.
İnat edersen ölürsün. Sana ver dedim. Ver!
Bırak Bekir!
Kuzey!
Bırak! Bırak şunu!
Kuzey! Kuzey!
Bekir! Delirdin mi?
Buyur abi.
Kuzey ne oldu? Al şunu işte, sakinleş.
Çıkarken besmele çekin. Emine! Ablamları beklesene kızım.
Çabuk olsun onlar da.
Kızım, Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
İşiniz rast getirsin inşallah.
Bu mu lan kızlar?
He.
Dur lan, ne yapıyorsun?
Karıyı alıp götürelim işte. Tam zamanı. Dayarız alnına tabancayı, bülbül gibi öttürürüz.
İndir lan şu silahı. İndir. Her şeyin yeri var, zamanı var.
Kuzey abi çıksın hele. Ondan sonra olan olacak.
Sepeti terazi
Şeyma, Emine ninen nerede?
Gitti. Valizini aldı gitti. Çıktı evden.
Yine mi? Allah. Ah anne ah. Ne yapayım ben seninle anne ya?
Hatice anne. Anneme gidecektik hani.
Gideceğiz kızım. Gideceğiz. Dur sen.
Bu kim?
Hah, Bekir'in karısı bu işte.
Demek oğlun çağırdı seni.
He ya. Köydeymiş. Beni bekliyormuş.
Onu çok mu özledin?
Özlemem mi? Evlat o. Burnumda tütüyor. Hadi beni onun yanına götür.
Ah anne ah.
Cevat Usta. Hani beni Bekir'imin yanına götürüyordun? Bırakın köye gideceğim ben.
Sakin ol Emine teyze.
Anne Bekir yok biliyorsun.
Yalancı, yalan söylüyorsun.
Cevat Usta sen de bir şey söylesene, bana inanmıyor.
Hatice haklı Emine teyze. Bekir on beş sene önce sizi terk etti. Hatırlasana. Ben sizi köyden çağırdım. Trene binip geldiniz ya.
Öyle miydi? Ha, tamam. Trenle gelmiştik değil mi?
Kimsemiz kalmadı köyde.
Hatırladım tabii ya. Ocağımı söndüreceklerdi. Allah Cevat'tan razı olsun. O yardım ettiydi bize.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Bizimkiler Tuzla'ya taşınmışlar abi. Onlara da göz kulak olursan.
Başım gözüm üstüne.
Abi o alçağı bulacaksın değil mi? Haşim abi kahrından ölmüştü.
Gönlünüzü ferah tutun. Kader mahkumuysanız sahipsiz değilsiniz. Bundan sonra dışarıdaki eliniz benim. Paranız, pulunuz, namusunuz önce Allah'a, sonra da bana emanet evelallah.
Villanın anahtarlarını ulaştıracaklar sana.
Sağ ol Süleyman. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Geçmiş olsun abi.
Gidelim.
Aa, bak annen gelmedi ama Hatice annen geldi. Heh, hadi koş aç kapıyı.
Hoş geldin Hatice anne.
Hoş bulduk.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım.
Annem nerede? Annemi gördün mü?
Annen mi? Annen telefon etti bana kızım. Çok iyiymiş. İyileşiyormuş. Heh. Bak. Bu onun başörtüsü. Sana göndermiş, seninmiş. Al.
Annemin kokusu. Canım anneciğim.
Karım, çocuklarım nerede? Beni niye tutukluyorsunuz? Karım, çocuklarım nerede?
Tarihi eser kaçakçılığından, karını ve kızını öldürmekten tutuklusun. Götürün.
Bekir! Bekir!
Zorluk çıkarma.
Bekir!
Hadi bin.
Bekir! Bekir!
Ulan Bekir, ailemi yok ettin. Benden aldıklarını ben de senden alacağım.
Tek arzum, tek duam kızlarım. Onları okutmak istiyorum. Onları hayırlısıyla telli duvaklı gelin etmek istiyorum. Şimdiye kadar birçok gelinlik diktim ellere. Kızlarıma da dikmek istiyorum.
Olur inşallah, olur. Bu aklı bir gidip bir gelen cadı kaynananı bile böyle adam ediyorsun ya. Kızlarını mı edemeyeceksin? Onlar senin kızların. Şeyma senin kızın, ben senin kızınım. Sen bizim annemizsin. Biz Hatice'nin kızlarıyız.
Abi. Kimi bekliyoruz daha? Basalım evi. Bekir'in yerini öğrenelim. Görelim şu altınları.
Konuşmazsa kaldırırız kızları. Kuzey abi, vaz mı geçtin yoksa? Kuzey abi.
Biz bu işe baş koymuşuz. Korkup geri çekileceksen biz de...
Ne yaparsın? Ne yaparsın lan söyle! Beynini dağıtırım lan senin. Dilini koparırım, anladın mı? Bana anladım diyeceksin.
Anladım abi.
Söz ağızdan bir kez çıkar. Bekir'i bulunca altınlar sizin. Bekir de benim. Sakın bir daha. Sakın!
Fakat arkadaşlarına uyuyor biraz. Son zamanlarda dersleri de kötü. Bu ara daha da ilgilenirseniz iyi olacak.
Anlıyorum. İşe güce koşturmaktan yetişemedim herhalde. Uygun bir dille konuşurum ben. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
İyi günler.
İyi günler. Hadi çocuklar, zil çaldı.
Ah Emine, ah.
Hadi derse hadi. Hadi.
Seni tanıdı mı acaba abi?
Kuzey abi.
Kes.
Kuzey. Kuzey. Sendin. Arabanın içindeki adam. Lisenin önünde. Niye geldin? Ne istiyorsun bizden?
Bekir nerede? Kocan. Sana kocan nerede dedim Hatice.
Bilmem. on beş yıldır haber yok. Ölmese bir yerlerden çıkardı.
Saklama. O yaşıyor ve sen onun yaşadığı yeri biliyorsun.
Hapishane senin mertliğini de alıp götürmüş Kuzey. Gece vakti ev basacak biri değildin sen.
Bana kocanın yerini söyleyeceksin.
Bırak kolumu. Adamlarını da al git buradan. Kapıma geldiğin için de tövbe et.
Ya anlamıyorsun ya da anlamak istemiyorsun. Sana benim ocağımı söndüren o adamı soruyorum. Beni on beş sene hapishanelerde süründüren o adamın yerini soruyorum. Zorluk çıkarma, Bekir nerede?
Edebinle git kapımdan.
Hatice.
Niye yokuşa sürüp duruyorsun be kadın?
Hatice!
Adamın böğrüne çöküp seyretmesini biliriz biz.
Benim işime karışmayın! Benim işime karışmayın!
Bekir'le bir hesabın varsa bul onu. Ne beni ne de kızlarımı bu işe karıştırma.
Size zararım dokunsun istemiyorum. Bırak da hesabımı kocanla göreyim. Ocağımı söndüren adamı sakladıkça senin de ocağını söndürürüm.
Benim Allah'tan başka kimseden korkum yok Kuzey. Elinden geleni ardına koyma. Bunu böyle bil.
Hı. İki gün süre sana. İki gün sonra geldiğimde de konuşmazsan benden günah gider.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.